Arjantin'in 2022 Dünya Kupası'nı kazanma hikayesi futbol tarihinin en büyüleyici ve en dramatik başarı öykülerinden biridir. Lionel Messi'nin liderliğinde takımın gösterdiği performans ve sergilediği dayanıklılık onları zirveye taşıdı. Arjantin turnuvaya C grubunda başladı. İlk maçında Suudi Arabistan'a karşı beklenmedik bir mağlubiyet alarak turnuvaya kötü bir başlangıç yaptı. Bu mağlubiyet tüm dünyada büyük bir şaşkınlık yarattı ve Arjantin'in gruptan çıkma şansının sorgulanmasına neden oldu. Ancak Arjantin'in bu yenilgiden nasıl döneceği onların gerçek karakterini ortaya koyacaktı. Sonraki maçlarda Arjantin toparlanarak önce Meksika'yı 2-0, ardından Polonya'yı 2-0 yenerek gruptan lider olarak çıkmayı başardı. Messi her iki maçta da etkili performans sergileyerek takımını sırtladı ve Arjantin'in umutlarını canlı tuttu. Son 16 turunda Arjantin Avustralya ile karşılaştı. Messi'nin muhteşem performansı ve Julian Alvarez'in golüyle Arjantin Avustralya'yı 2-1 mağlup ederek çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde zorlu bir rakip olan Hollanda ile karşı karşıya geldiler. Maç 2-2'lik skorla uzatmalara ve ardından penaltılara gitti. Penaltı atışlarında Emiliano Martinez'in muhteşem kurtarışlarıyla Arjantin yarı finale yükseldi. Yarı finalde Arjantin Hırvatistan'la karşılaştı. Bu maçta Arjantin daha kontrollü ve baskılı bir oyun sergileyerek Hırvatistan'ı 3-0 mağlup etti. Messi bu maçta da harikalar yaratarak takımına liderlik etti. 18 Aralık 2022'de Lusail Stadyumunda oynanan finalde Arjantin son şampiyon Fransa ile karşılaştı. Maç futbol tarihinin en dramatik ve heyecan verici finallerinden biri oldu. İlk yarıda Arjantin Messi'nin penaltı golü ve Di Maria'nın harika golüyle 2-0 öne geçti. Ancak Kylian Mbappe'nin ikinci yarıda 2 dakika içinde attığı gollerle Fransa skoru 2-2'ye getirdi ve maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda Messi bir kez daha sahneye çıkarak Arjantin'i 3-2 öne geçirdi. Ancak Mbappe bir penaltı daha kazanarak hat-trick yaptı ve maçı yeniden eşitledi. Bu muhteşem mücadele penaltı atışlarına taşındı. Penaltılarda Emiliano Martinez yine sahneye çıkarak iki kurtarış yaptı ve Arjantin penaltı atışları sonucunda Dünya Kupası'nı kazandı. Arjantin'in bu zaferi Lionel Messi'nin kariyerindeki en büyük başarı olarak tarihe geçti. Takım hem saha içi performansıyla hem de gösterdiği azimle bu başarıyı hak etti.